C grubu ikinci mücadelesi ikiye Outdoor'la HAÇKA Elektrik arasında oynanacak. Ben spikeriniz Mert Tatar. Bu maçın sizlere ulaşmasında yardımcı olmaya çalışacağım. Maç için son hazırlıklar yapılıyor. Mavi formayla HAÇKA Elektrik, Y iki Outdoor'da siyah beyazlı formayla sahada. Hakem son kontrolleri yapıyor. Düdük çaldı. HAÇKA Elektrik mücadeleye başlıyor. Berk kafayla uzaklaştırıldı. Gol pozisyonu. Savunma girdi araya. Berk sağ tarafa doğru oynadı. Şimdi pas. Bir çalım attı orada Berk. Doğrudan dışarıya gidiyor. Efe Yıldız. Düzeltiyorum, Ferman. Şimdi Berk. Berk Özçiçek ve Ferman paslaşması. Ferman ters tarafa doğru oynadı. Batuhan. Emre. Berk. Emre Kaya. Berk. Ferman. Efe Yıldız. Efe'nin pası. Efe'nin pası biraz hızlı Batuhan için. Semih Yazgan asisti muhteşem bir topuk vuruşuyla Uğur Öten değerlendirecekti az daha. Asfaltta top dışarıya gidiyor. Kale vuruşu kullanıldı Batuhan. Efe kaçtı. Batuhan. Emre geri oynama düşüncesi ama pasın şiddetini ayarlayamıyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Köşe noktasında Uğur Öten var. Uğur Öten yerden kullandı. Savunmada Ferman ayak koydu. Şimdi Sedat. Sinan. Sinan, Uğur Öten kafayla çevrildi. Boşta kaldı top. Sinan hareketlendi. Düzeltiyorum. Sedat hareketlendi. O noktada kale boş. Kale boş ama topun sahibi iki Outdoor uzaklardan vurdu Efe. Kaleci Semih başarılı bu arada. Emre araya girdi. Yine Semih. Semih top yüzüne geldi. Yakın mesafeden sert bir şekilde hakem oyunu durduruyor.
Semih Yazgan bu pozisyonda cansiperhane bir müdahale yaptı. Top yüzüne geldi. Ciddi bir probleminin olmamasını umuyoruz. Berk kaldırdı, barajdan döndü. Berk'in vuruşu. Tekrar savunma ayak koydu. Şimdi Sinan Kayhan'la atak hazırlığında HAÇKA Elektrik. Sinan sağ taraftan gidiyor. Emre karşıladı onu ve topu aldı. Kaptırılan top, vuruş. Çok kötü vurdu. Gürkan Akdoğan ileriye çıktı bu pozisyonda. Ama topu ağlara gönderemiyor. Batuhan. Batuhan Uysal'dan pas. Efe Yıldız'ın vuruşu. Top dışarıya gidiyor Efe. Özer Kambir. Gürkan Akdoğan'dan tekrar Özer. Uzun bir top Uğur'a doğru. Top direkt olarak dışarıya gidiyor. Batuhan Uysal. Batuhan Berk kendini gösterdi. O Efe ile oynadı. Efe'nin uzaktan vuruşu. Kaleci direkt. Kale boş ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir şut geldi Efe'den. Emre takip etti. Direkten dönen topu çok iyi kontrol etti. Boş kaleye topu ağlara gönderiyor. Y iki Outdoor Emre'nin golüyle bir sıfır öne geçiyor. Oyun tekrar başladı. Uğur Öten başlar başlamaz yokladı kaleye ama Emre'den döndü top. Emre'nin baskısı devam ediyor. Efe ve Emre'den ikili sıkıştırma geldi o noktada. Sonuç vermedi. Son anda bir müdahale. Akıl dolu bir vuruş geldi. Adeta ayağıyla beyninin yerini değiştirdi. Müthiş bir şuttu bu. Eray Çakır kalede çok başarılı. Şimdi orta yine Eray. Hemen eliyle kurdu oyunu. Efe sıyrıldı. Efe'nin pası Emre. Uzaktan vurdu, top ağlara gitti. Sert vuruşun meyvesini Y iki Outdoor Berk'le yiyor. Çok sert vurdu. Semih'e çarpan top. Semih'in müdahalesi yetersizdi çünkü Berk gerçekten çok sert vurdu. Topu ağlara gönderdi. Üst üste geldi goller. Önce Emre, sonra Berk. iki sıfır. Özer Kambir. Sedat Can. Sedat sol tarafa doğru oynadı. Ferman karşıladı. Şimdi Berk. Emre. Efe. Pas, son çizgi ortaya çevrilen top. Savunma ayak koyuyor. Kontra atak şansı şimdi Sedat gidiyor. Sedat'ın vuruşu, top dışarıya gidiyor.
Berk. Şimdi pas. Sağ tarafta Batuhan Uysal topu oyunda tutamadı. Emre. Emre Kaya. Pası Berk. Berk'ten tek top çok güzel. Şimdi topla buluştu Efe Yıldız. İsabeti bulamadı ama sağ taraftan gelişen atakta vuruş kaleci Eray. İkili pozisyon, bir kafa. Eray yine başarılı, üst üste kurtarışlar Eray Çakır'dan. Alkış alıyor Eray Çakır. Ferman. Ferman Ay Yıldız ileri doğru oynadı ama savunma karşıladı. Şimdi Uğur Öten. Gol pozisyonu son anda çizgiden çıkarttı topu. İkinci pozisyonda üst üste iki şut geldi Gürkan Aydoğan'dan. Ama fileyi bulamadı, bir oyuncu değişikliği. Y iki Outdoor'da İbrahim Budak oyuna giriyor. Batuhan Uysal'ın yerine. Gürkan kullandı ve top ağlara gidiyor. Güzel bir organizasyon. Yerden çevirdi. Topu ağlara gönderen Sinan Kayhan. Ferman. Efe Yıldız. Efe'den çok klas bir hareket. Efe geçemedi, yerde kaldı Berk. Hakemin düdüğü. Özerkan bir. Berk'ten özür diliyor bu pozisyonda. Bu arada Y iki Outdoor'da Yunus Emre Çavuroğlu oyunda. Uzaklardan vuruş Eray. Eray, Eray, Eray. İnanılmaz şeyler yapıyor Eray Çakır. Y iki Outdoor'un kalecisi Eray inanılmaz kurtarışlar yapıyor. Sedat Can'la korneri kullanacak HAÇKA Elektrik. Kullanıldı arka tarafa doğru kafayı indirilen top savunma karşıladı. Şimdi Efe Yıldız. Efe uzaktan vurdu, savunmaya çarpan top ağlara girdi. Efe Yıldız attı. Savunmadan seken toplar ters ayakta kalındığı zaman fazlasıyla tehlike arz eden toplar oluyor. Skor üç bir oluyor. Oyun tekrar başladı. Sinan, Uğur Öten, Ferman sıyrıldı. Ferman gitme çabasında şimdi Efe Yıldız. Efe kaptırıyor topu Sinan. Sedat'tan tekrar Sinan. Dönebilecek mi Sinan? Yunus Emre'nin müdahalesi geldi az önce. Eray.
Tam bir kör düğüm oldu orada. Uğur Öten vurdu, top ağlara gitti. O kör düğümden golü çıkarttı HAÇKA Elektrik. Üst üste hata silsilesi ve gol geliyor. Sedat. Özerkan bir geriye döndü. Uğur Öten. Uğur ve Efe mücadelesi. Hakem faul veriyor. Sinan'ın pası. Berk girdi araya. Berk ve Sinan mücadelesi. Efe topu aldı. Efe'nin vuruşu, top dışarıya gidiyor. Efe sürekli yokluyor kaleyi ve bu arada son bir müdahale olduğunu söylüyor hakem. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Berk Özçiçek topun başında. Sol ayaklı bir oyuncu. Sağ taraftan korneri kullanacak. Arka tarafta Efe biraz kendini unutturmuş gibi rakiplerine. Emre ceza sahasında hareketli. Ferman kafama top istiyorum dedi ama arkadan gelen Batuhan Uysal. Takımca herkesi yanılttılar. İlk yarının son anlarında dördüncü golü buldu Y iki Outdoor. Batuhan Uysal topun gelişine ayağının içiyle yerden köşeye kapattı Batuhan. Ve skor dört iki. Oyun yeniden başladı. Uğur'un vuruşu. Kaleci Eray. Top ellerinde eridi Eray'ın. Uğur'dan baskı. Ve ilk yarıda son düdük geliyor değerli izleyenler. T V sekiz buçuk ekranlarında Mini Futbol Türkiye Ligi'nde, Türkiye'nin en büyük halı saha liginde C grubu ikinci maçında ilk yarı tamamlanıyor. Y iki Outdoor soyunma odasına dört ikilik üstünlükle gidiyor. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Değerli futbol severler, T V sekiz buçuk ekranlarında Mini Futbol Türkiye, Türkiye'nin en büyük halı saha ligi heyecanı bugün başladı. C grubu ikinci maçında Y iki Outdoor ve HAÇKA Elektrik karşı karşıya geliyorlar. İlk yarıyı dört iki önde kapattı HAÇKA Elektrik ve ikinci yarının ilk düdüğü geldi. Kalan yirmi beş dakikada bakalım neler olacak.
Kaptırılan top Emre önünü boşalttı. Emre vurdu ve ikinci yarıya ben golle başlarım dedi. Y iki Outdoor. Gol Emre'den geliyor. Bir anlık savunma hatası, bir anlık kademe hatası HAÇKA Elektrik'in kalesinde gol görmesine sebep oluyor. Batuhan'dan tek top, çok da güzel bir top. Topuk pası çok güzel, Efe bıraktı. Emre geriye döndü. Berk yerde kaldı. Karar faul. Berk Özçiçek yerde kalıyor. Hakem serbest vuruşu hükmediyor. Doğrudan kaleye Eray çift yumrukla uzaklaştırdı. Şimdi Efe. Efe gidiyor. Efe şut pozisyonu aradı. Efe ortaya çevirdi. Kale boş. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Berk atıyor. Berk golümü atarım, okumu çekerim, okumu da atarım dercesine bir gol sevinci. Berk'in attığı golle skor altı ikiye geldi. Uğur Öten vurdu. Emre'den döndü top. Uğur tekrar kazandı topu. Son çizgi topuyla ortaya çevirdi Ferman. Kademede tam yerinde tam zamanında Ferman. Şimdi Batuhan Uysal. Efe bıraktı. Ferman bir bacak arası. Ferman vurabilir. Ferman vurdu. Savunmada Özerkan bir kademede. Hakem oyunun yandan başlaması konusunda bir işarette bulundu ve oyun tekrar başladı. Batuhan Uysal. Berk Özçiçek geriye döndü. Berk bu arada riskli bir top. Uğur'un ayağı fazla kalktı. Eray ufak çaplı bir sakatlık geçirdi ama. E şimdi Ferman. Ferman çok klas sıyrıldı. Ferman arkadaşını bile çalımladı. Ferman gidiyor. Ferman gitti, pas. Batuhan. Batuhan çekti topu, bıraktı. Ferman kale boş. O da bıraktı. Batuhan. Herkes birbirine bırakıyor. Efe vurdu. Son anda kaleci. Atak devam ediyor. Batuhan Uysal. Batuhan sıyrıldı. Çaprazla vurdu. Yine Semih. Semih Yazkan kalesinde devleşiyor. Üst üste inanılmaz pozisyonlar HAÇKA Elektrik kalesinde. Bu arada diğer bir kalede affetmeyen isim Uğur Öten. Uğur'un golüyle fark üçe iniyor. Son on beş dakikaya girilirken uzun bir toptu Semih Yazkanlar ama Uğur topu yakalayamadı. Şimdi Efe Yıldız. Berk Özçiçek. Yunus Emre Çakıroğlu dönemedi. Uğur Öten karşı karşıya, Uğur Öten'in plasesi topu ağlara gidiyor. Fark ikiye indi. İşte şimdi işler değişebilir. Uğur'un üst üste iki golü. Uğur farkı ikiye indirdi. Yunus Emre uzaklardan vuruyor, top dışarıda.
Yerde kalan bir isim var. Çizgi hakemin eli havada ve evet, karar penaltı. Karar penaltı. Bu da Mini Futbol Türkiye'nin, Türkiye'nin en büyük halı saha liginin ilk penaltısı olacak derken muhtemelen yanlış bir işaret sonucuyla ben de bir nevi yanılmış sayılabilirim. Serbest vuruşu kullanacak HAÇKA Elektrik. Çok yakın bir nokta. Üçlü baraj var. Y iki Outdoor'dan son on bir dakikaya girilirken serbest vuruşu kullanacak Sinan Kayhan. Bıraktı Uğur. Uğur doğrudan kaleye gitti ve top ağlara gitti Uğur. Klas bir dokunuş. Top paraşüt gibi kaleye indi. Hepimizin bakışları arasında fark bire indi. Uğur'dan hat-trick. Sinan Kayhan. Sinan şimdi Uğur Öten uzaktan vurdu Uğur, az farklı top dışarıya gidiyor Uğur Öten. Birkaç dakikalık şut orucunu şimdi bozuyor Uğur Öten ama topu ağlara gönderemedi. Batuhan yerden oynadı Emre Kaya. Emre'nin vuruşu kaleci Semih inanılmaz çıkarttı. Uğur Öten. Uğur'un vuruşu Ferman sert gelen topa kafayla müdahale ediyor. Ve köşe vuruşu. Uğur kullandı. Topun gelişine Sinan Kayhan yokladı kaleyi ama isabeti bulamıyor. Batuhan Uysal. Efe. Efe Yıldız. Batuhan'dan tek top. Ferman. Ferman'ın pası. Şimdi Tamer ortaya çevirdi. Gol pozisyonu. Emre'nin vuruşu top ağlara gidiyor. Emre atıyor. yedi beş. Fişi çeken gol diyebilir miyiz? Son bir dakika, bir buçuk dakika kaldı ama futbol her şeye gebe. otuz saniyede iki gol atan takımları da anlattım ben burada. Bakalım HAÇKA Elektrik nasıl bir reaksiyon verecek? Şimdi Batuhan. Batuhan döndü. Batuhan. Batuhan'ın vuruşunda top ağlara gitmiyor. Sinan. Sedat'tan tek top. Vuruş top dışarıya gidiyor. Gürkan Akdoğan.
Artık son saniyeler. Mini Futbol Türkiye Ligi C grubu ikinci maçında Y iki Outdoor ve HAÇKA Elektrik karşı karşıya geliyor derken fişi çeken gol Efe'den geliyor. Efe Yıldız sağ tarafta topla buluştu. Sol tarafa inanılmaz sert bir şekilde vurdu ve Y iki Outdoor'un sekizinci golünü attı. Batuhan. Tek top. Tamer. Batuhan tekrar Tamer. Tamer'in vuruşu, top dışarıya gidiyor. Hemen oynadı Semih ama Ferman kademeye girdi. Şimdi Batuhan her an son düdük çalabilir. Dediğim anda son düdük geliyor. Mini Futbol Türkiye Ligi C grubu ikinci maçında Y iki Outdoor HAÇKA Elektriği sekiz beş mağlup ediyor.
Öncelikle bizim buradaki Mini Futbol Türkiye ile ikinci organizasyonumuz. İlk organizasyonda da çeyrek finalde şanssız bir şekilde beş dört yenilerek elenmiştik. Ancak buraya daha iyi hazırlanarak geldik. Bu turnuvada daha ilerlere e, ulaşmak istiyoruz. Maça gelirsek de açıkçası rakibimiz de çok iyi mücadele etti. Maçın başında ve ikinci yarının başında farkı açmamıza rağmen bırakmadılar oyunu ve bizi yakaladılar. Çok iyi futbol ortaya koydular. Ancak maçın sonunda tekrardan farkı açarak maçı kazanmayı bildik. Ee, geçen turnuvada yaptığımız hataları yapmayarak bu turnuvada daha da ilerlere gitmek istiyoruz.